Merhaba sevgili arkadaşlar. İslamiyet konusuna geçiyoruz. İslamiyet'in doğuşuyla başlayacağız arkadaşlar. <clears throat> İslamiyet'in doğuşundan sonra, İslamiyet'ten sonra İslam öncesi Türk devletlerini bitirmiştik. Türk İslam devletlerine geçeceğiz. Arada İslam tarihini görüyoruz. Türk İslam devletlerini daha iyi anlama noktasında. Ee, bu yüzden İslamiyet tarihini, İslam tarihini iyi dinlemenizi arkadaşlar tavsiye ediyorum. Tabi bu Y K S'de İslam tarihi müstakil olarak var. K P S S'de arkadaşlar Y K S'de olduğu gibi İslamiyet kendi başına bir konu değil. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. K P S S çalışan arkadaşlar da İslam tarihini izlesinler. Müstakil olarak olmasa bile İslam tarihini dinlemediğiniz zaman arkadaşlar Türk İslam devletlerine geçtiğinizde az da olsa bocalama yaşanabiliyor. Yani size direkt direkt olarak işte Ukaz Panayırı'nı sormayacak K P S S'de. İslam tarihi e, konusu yok. Ancak Türk İslam tarihine geçtiğimizde örneğin halifeliğin Osmanlı'ya geçmesi, halifelik nedir, kökeni nedir, bunun hakkında fikrinizin olması arkadaşlar bence kıymetli. Bakın bence diyorum, kendi fikrimi söylüyorum arkadaşlar. Yani sonra Savaş Hoca işte K P S S'de İslam tarihi anlatıyor gibi bir şey olmasın. Böyle bir şey yok. Ama bence K P S S çalışan arkadaşların da İslam tarihini e, dinlemeleri, üzerinde biraz göz gezdirmeleri bence daha faydalı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü tarihte bir bütünsellik var, bir süreç var ve bu sürecin içerisinde bir yeri, üç dört videoluk bir yeri, birkaç sayfalık notluk yeri atladığınız zaman bu aslında bir kar değil. Bu nedir? Tarihsel süreçte ne oluyor arkadaşlar? Kopma oluyor. Evet, siz de işte Ukaz Panayırı'nı sormaz, cahiliye dönemi nedir demez. Efendime söyleyeyim işte annesinin adı, babasının adı, hicretin önemini sormaz. Ama dediğim gibi e, nedir bu iş? E, bir bütünlük meselesidir. Bu yüzden arkadaşlar buraları da Y K S izleyen arkadaşlarla beraber izlemeniz nedir? Bir bütünlük noktasında sizin işinize yarayacaktır. Evet, o zaman başlayalım. İslamiyet'in doğuşu. Öncelikle arkadaşlar İslamiyet öncesi Avrupa'ya bir bakalım. Evet, diyor ki kavimler göçünün ortaya çıkardığı dini, sosyal, iktisadi meselelerle uğraşıyordu. Evet, kavimler göçü ne zamandı? Milattan sonra üç yüz yetmiş beş. üç yüz doksan beş yılında ne oldu arkadaşlar? Roma Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. dört yüz yetmiş altıda ne oldu arkadaşlar? Batı Roma yıkıldı ve ortaya ne çıktı? Feodalite.
Feodalite çıktı arkadaşlar. Yani Avrupa parçalı bir yapıda. İşte dini sorunlar var. Gelen kavimler göçüyle gelen kavimlerin birçoğu pagan, Hristiyanlığı benimsemeye başlayacaklar. Sosyal sıkıntı var, yani feodalite ortaya çıkmış. İktisadi sıkıntılar var. Roma'da bir Roma'nın yıkılmasıyla bir istikrar kalmamış ve feodal düzeni zaten daha önce işledik biliyorsunuz. Derebey sistemi kurulmuş. Dolayısıyla İslamiyet dönemi Avrupa'da e, bu tarz bir yapı söz konusu. Evet, Afrika'da Habeşistan Krallığı var. Afrika'da önemli bir krallık. Günümüzün Etiyopya'sıdır bu arada. Habeş Krallığı var. Asya'ya bakalım arkadaşlar. Asya'da bakın Doğu Roma yani Bizans. Bakın Bizans burada önemli. Bizans var. Bakın e hocam Bizans Roma. E, dolayısıyla bu e, Avrupa ülkesi değil mi? Arkadaşlar merkezi İstanbul. Dolayısıyla İstanbul ve bu dönemde Bizans'ın en güçlü dönemi arkadaşlar. En güçlü dönemi. Yani biz hep Bizans'ı işte İstanbul'u fethettiğimiz zamandaki Bizans gibi zannediyoruz ama Bizans'ın sınırları çok geniş. Yani Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölündü. Bizans işte Anadolu'ya hakim, Suriye'ye hakim, Kuzey Afrika ülkelerine hakim. Biz Bizans'ın elinden alıyoruz, Müslümanlaştırıyoruz bu bölgeleri. Yani İslamiyet noktasında. Evet. Sasaniler. Evet, kimdi Sasaniler arkadaşlar? İran'da kurulmuş bir devletti, bir Fars devleti. Bizans'tan sonra Asya'daki en güçlü devlet. Evet, Köktürklere bakalım. Köktürkler bu dönemde ne durumdalar arkadaşlar? Çin egemenliğindeler. Bakın birinci Köktürk Devleti Çin egemenliğine girmiş ve İslamiyet'in ortaya çıktığı dönemde Köktürkler Çin egemenliğinde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bizim konumuz e, ne? İslam tarihi. Şöyle ilkel kendime göre bir harita çizdim. Burasını görüyoruz. Anadolu. Bakın Kafkaslar. İşte şurada Hazar Denizi var. Irak, Suriye, Kızıldeniz, ee, Basra Körfezi. Güneyde de arkadaşlar şurada Yemen var. Altında da Umman Denizi var. Yani yarımada dediğimiz nedir? Coğrafya dersinden hatırlayın. Üç tarafı denizlerle kaplı kara parçasına yarımada denir ki Türkiye'nin de bir yarımada olduğunu biliyoruz değil mi? Ege Denizi, Akdeniz, Karadeniz üç tarafı denizlerle çevrili. Arap Yarımadası'nın bakın önemli şehirleri var. Taif, Mekke, Medine. Bunlar arkadaşlar kutsal şehirler. İslamiyet'ten önce de Hazreti İbrahim'in dininde de bunlar kutsal şehirler ki Kabe biliyorsunuz e, bütün e, inançlar için, yani bütün inançlar demeyelim, yani Musevilik veya Hristiyanlık değil de bütün İbra- Hazreti İbrahim kökenli inançlar için önemli bir nedir arkadaşlar? Kutsal bir yapıdır. Evet, peki bu bölgeye ne deniyor arkadaşlar Arap Yarımadası'nda? Bakın Taif, Mekke, Medine. Bu bölgeye arkadaşlar Hicaz deniyor. Hicaz.
Böyle eskiden ben küçükken işte falan Hicaz'a gitmiş, filan Hicaz'dan gelmiş falan derlerdi. Ben merak ederdim. Sonradan onların haca gittiğini veya hacıdan geldiğini e, öğrenince ya neden Hicaz diyorlar dedim demiştim. Yani Mekke, Medine, gittikleri yer burası. Neden Hicaz? Bu bölgeye arkadaşlar Hicaz bölgesi deniyor. Hicaz. Evet, şimdi İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın durumuna bir bakalım. Arap Yarımadası'nın durumuna bir bakalım. Evet arkadaşlar, Araplar kabileler halinde yaşıyorlar. Dolayısıyla siyasi birlik yok. Şimdi buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Siyasi birlik yok. Hatırlayın arkadaşlar, Hristiyanlığı hatırlayın. Sıfır Hazreti İsa'nın doğumu. İlk defa ne zaman Hristiyanlık serbest, serbest bırakıldı? Milattan sonra Milano Fermanı'yla üç yüz on üç. Bakın üç yüz on üç yıl, üç yüz on üç yıl boyunca Hristiyanlar Romalılardan kaçtılar, katliama uğradılar. Neden? Güçlü bir Roma İmparatorluğu'nun içinde yayılmaya çalışıyordu Hristiyanlık. Dolayısıyla Arap Yarımadası'nda siyasi birlik yoksa İslamiyet daha hızlı yayılabilir mi? Evet. Yani şöyle bir soru gelse, e, Hristiyanlık işte milattan sonra üç yüz on üç Milano'ya kadar e, serbest bırakılmadı. İslamiyet'in hızlı yayılmasının nedeni nedir? Budur arkadaşlar. Arap Yarımadası'nda siyasi bir birlik yok ve güçlü bir otorite yok. Evet, Main, Gassani, Himyeri gibi birçok var arkadaşlar. Ee, şehir devletleri halinde örgütlenenler var. Şehir devletleri halinde. E şehir devletleri halinde örgütlenenler varsa o zaman şehirde yaşayanlar var demektir. Bunlara ne deniyor arkadaşlar? Hadari deniyor. Bakın hadari. Çölde yaşayanlara bedevi deniyor. Bedevi Araplar derler işte, bedeviler. Bedeviler çölde yaşayanlar, göçebe yaşayanlar, hadariler arkadaşlar şehirlerde yaşayan. E hocam yani e, şehirleri de çok verimli yerler değil ki, ne yapıyor bunlar? Arap Yarımadası'nın bu bölgesi büyük bölümü çöllerle kaplı. Arkadaşlar bakın şurası İran. Şurası neresi? Hindistan. Şimdi Hint ticaret yolu ne, ne yapıyor arkadaşlar? Buraya geliyor. Buradan Anadolu'ya, Avrupa'ya gidiyor. Yine İpek yolu ticareti buradan geliyor. Irak'tan Suriye'ye, işte güneye iniyor. Güneyden e, yine Suriye üzerinden nereye? Avrupa'ya taşınıyor. Ticaret yolları üzerinde. Yani buradaki insanlar çölün ortasında yüzyıllar boyunca neden yaşamışlar? Ticaret yolları var arkadaşlar. Hadi bugün yaşıyorlar, petrol var. Geçmişte neden? İşte bu ticaret yollarından elde ettikleri kazançla. Evet, Arap Yarımadası'nda kabileler arası kan davaları meşhur. Kan davaları var. Bakın kız çocuklarına değer verilmez. Bakın diri diri toprağa gömme, mal gibi alınıp satılma, parayla köleleştirme. Özellikle mesela Ee, ilkokul zamanlarında din kültürü hocası diri diri toprağa gömülme dediğinde ben demiştim ki ya bütün kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlarsa bunlar nasıl ürüyor? Bunlar nasıl bugüne kadar gelmişler? Bunun kuralları, kaideleri var arkadaşlar. Direkt bütün doğan kız çocuklarını toprağa gömmüyorlar. Zaten mantık da bunu reddediyor. Üçüncüden sonra bazı Arap kabilelerinde dördüncü kız çocuğundan sonraki doğan kız çocuğunu e, diri diri toprağa gömme söz konusu. Ama sonuçta bir kız çocuğunun istenmemesi durumu söz konusu. Mal gibi alınıp satılıyorlar, parayla alınıp satıyorlar ve kölelik arkadaşlar çok e, fazla kölelik. Yani bu dönemde Orta Çağ'ı konuşuyoruz. Bütün dünyada kölelik var ama bir atıyorum e, ilk çağda Hitit köleliği var. İnsancıl değil mi? İlk çağda işlemiştik. Medeni kanunu kurdu. Kölelere haklar verdi. E bir de arkadaşlar sert bir köleliğin olduğu başka toplumları düşünün. Şimdi bunlardaki Arap Yarımadası'ndaki kölelik sert bir kölelik ve kölelerin hiçbir hakkı yok. Evet, inanç olarak bakın her zaman sadece putperestliği alırız ama putperestlik bunlardan bir tanesi. Hristiyanlık, Musevilik yaygın, yani Yahudilik. Evet, Hristiyanlık mesela özellikle Suriye bölgesinde. Güneyine inin arkadaşlar, günümüz Lübnan'ın e, bu Suriye göçlerinden sonra günümüzde biraz demografide, demografide değişiklikler oldu ama günümüz Lübnan'ın da yüzde ellisi elliye yakını Hristiyandı. Evet, putperestlik, Hristiyanlık ve Musevilik arkadaşlar bu topraklarda yaygın. Zaten bakın şurası hemen Kudüs, değil mi? Hristiyanlık içinde, Yahudilik içinde, Musevilik içinde kutsal bir şehir. Arap Yarımadası da bura. Biraz sonra arkadaşlar Kudüs bizim için de, İslamiyet için de e, ne olacak? Kutsal bir şehir olarak karşımıza çıkacak. Evet, Ukaz panayırları düzenleniyor. Ukaz panayırları. Yılın arkadaşlar belli ayları, haram aylar deniyor bunlara. Haram aylarda Ukaz panayırları düzenleniyor ve bu biraz önce söylediğimiz kan davalı Arap aşiretleri, Arap kabileleri bu panayırlarda herhangi bir e, savaşa yeltenmiyorlar. Çünkü bu panayırlarda ne yapılıyor arkadaşlar? Ticaret yapılıyor. Ticaret yapılıyor. Ara, e, Ukaz panayırları düzenlendi. Bakın kültürel birlik sağlanıyor. Siyasi birlik yok. Ancak ne var arkadaşlar? Kültürel birlik Ukaz panayırları sayesinde sağlanmaya çalışılıyor. Ki bu panayırlarda işte Arap edebiyatçılığı gelişmiştir. Şiir okuma, güzel konuşma gibi e, edebi noktada Ukaz panayırları çok etkili. Hatta bir belgeselde izlemiştim.
Ee, Arap ileri gelenleri, Arap ileri gelenleri şey yani Hadariler, şehirlerde yaşayanlar çocuklarının güzel Arapça öğrenmesi için, güzel ed- Arap edebiyatını öğrenmesi için Bedevi kabilelerin yanına belli bir süre veriyorlar zengin çocuklarını. Orada Arapçayı çok derinlemesine, Sami kökenli bir dildir biliyorsunuz Arapça ve gerçekten e, geniş bir edebiyat sahası vardır. Müziğinden tutun şiirine, edebiyatına kadar Arapça arkadaşlar gerçekten e, köklü bir dildir arkadaşlar. Bu Bedevilerin yanına çocukları veriyorlar. Belli bir süre bu çocuklar Bedevilerin yanında ne yapıyor? Yaşıyorlar ve Arap edebiyatını, Arap şiirini öğreniyorlar. Çok enteresan. Genelde Bedevi olanlar, yani göçebe yaşayanları daha böyle e, şehirlerde yaşayanlara göre az gelişmiş görürüz ama e, edebiyat noktasında Arapların Bedevileri enteresan. Evet, bu dönemin totaline, toplamına arkadaşlar cahiliye dönemi deniyor. Cehalet dönemi, cahillik dönemi. Yani cahillik sadece arkadaşlar okumamış insana cahil denmez. Okumamış insan okumamıştır. Okuma yazması olmayan vardır, ilkokul mezunudur vesaire. Birçok arkadaşlar e, ne diyelim okumuş insandan daha vicdanlı, irfanlı, daha söylediği söz dinlenilen insanlar vardır. Ama cehalet çok farklı bir şey. Okumuş cahiller de vardır yani. Evet, cahiliye dönemi. Bir not arkadaşlar. Hilfül Fudul teşkilatı kurularak bölgedeki zarara uğrayan kişileri korumak amaçlandı. Bakın, Hilfül Fudul. Bu arkadaşlar Fazıl isminde Arap kabilelerinden üç kişinin kurduğu bir teşkilat. Bu teşkilat düşenlere, işte ticaret yaparken malı zarara uğrayanlara, yağmaya uğrayanlara yardım eden bir teşkilat. Bakınız, Hazreti Muhammed de bu teşkilata katıldı. Bir de bu dönemde arkadaşlar putperest Hristiyan Musevilerin yanı sıra bir de istisna Haniflik var. Bakın şuraya da yazalım. Haniflik. Hanifler arkadaşlar putperest değil. Çok tanrılı bir inanca e, inancı benimsemiyorlar. Hazreti İbrahim'in dinine inanıyorlar. E, yani bir ilahın olduğunu düşünen, Hazreti İbrahim'e inanan Hanifler. Arap Yarımadası'nda İslam öncesi arkadaşlar genel durum bu şekilde. İslamiyet'in doğuşuna bakalım. Zaten birçoğumuz çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz bilgiler de var burada. Annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah. Yıllarca amcası ve dedesi tarafından büyütülüyor. Ebu Talip, Ebu Muttalip. Bakın çobanlık ve ticaret ile uğraşıyor. Hatta bir gün amcasıyla Şam'a gittiğinde, bakın Şam o dönemde önemli bir ticaret merkezi. Orada bir Hristiyan keşiş ne yapıyor arkadaşlar? Hazreti Muhammed'deki bir takım e, Detayına girmeyeyim. Alametlerin onun peygamber olduğunu anlıyor. İncil'de de arkadaşlar, gerçek İncil'de de, bozulmamış İncil'de de Hazreti Muhammed'in geleceği, son bir peygamberin geleceği belirtilmiş ve orada bir takım tasvirler, belirtiler anlatılmış ve Şam'da diyor ki bu çocuğa dikkat edin. Bu çocuk diyor ileride peygamber olacak diyor. Ama diyor Yahudilerden onu ne yapmayın? Açık etmeyin Yahudilere. Çünkü Yahudiler bu dönemde kendilerine bir peygamberin geleceğine inanıyorlar. Eğer Hazreti Muhammed'i görürlerse, öğrenirlerse ne yapabilirler? Neden bize gelmedi deyip arkadaşlar ne yapabilirler? Katledebilirler. Ve o keşiş arkadaşlar Hazreti Muhammed'i e, peygamber olduğunu öngörecek ve ne yapacak? Akrabalarına söyleyecek. Evet, yirmi beş yaşındayken Hazreti Hatice ile evlendi. Bazı kaynaklar Hazreti Hatice'nin kırk yaşında olduğunu, bazı kaynaklar Hazreti Muhammed'den beş ya da on yaş arası büyük olduğunu söylüyorlar. Net bir bilgi yok ama Hazreti Hatice'nin Hazreti Muhammed'den e, belli bir yaş oranında büyük olduğunu biliyoruz. Evet, bakın altı yüz on yılında Nur Dağı'nın Hira mağarasında peygamber oldu. Nur, yani zaman zaman inzivaya çekiliyor arkadaşlar. İnziva. İnziva ne demektir? Kendi kendini dinleme, yalnız kalma, düşünme, tartma, değerlendirme, muhasebe etme demektir. E şimdi sen bu inzivaya çekildiğin zaman tutup da milletin içinde çekilemezsin. Rahat, sakin, düşünebileceğin, kafanı dinleyebileceğin bir yere gitmen lazım. İşte Hazreti Muhammed şuradaki yani cahiliye, cahiliye dönemindeki yaşantıdan şikayetçi zaman zaman inzivaya çekiliyor arkadaşlar. Nerede? Nur Dağı'nın Hira mağarasında ve bir gün Cebrail aleyhisselam gelecek ve Hazreti Muhammed'e görevini tebliğ edecek. Görevini arkadaşlar tebliğ edecek. Ve bu tebliğden sonra Hazreti Muhammed korkacak tabii ki, hani e, ürkmüş ve direkt evine gidiyor, yorganları üzerine çekiyor ve Hazreti Hatice'ye e, biraz daha kendine gelince durumu açıyor. İlk Müslümanlar Hazreti Hatice, en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir, amcasının oğlu Hazreti Ali ve Zeyd arkadaşlar evlatlığı. İlk Müslümanlar bunlar arkadaşlar. İslamiyet'i ilk kabul edenler bunlar. Evet, İslam yavaş yavaş ne yapılacak? Hazreti Muhammed'e tebliğ edildikçe Hazreti Muhammed de e, ne yapacak? Mekkelilere tebliğ etmeye başlayacak. Ancak İslamiyet'in yayılmaya başlamasıyla ne olacak arkadaşlar? Bir baskı söz konusu olacak. Neden? Neden? Çünkü burada putperestlikte işte Mekke'de arkadaşlar Kabe var ve zaman zaman tüccar kavimler oraya gidiyorlar ve orada ticaret yapıyorlar. Yani Mekkeli zenginler Kabe'nin putlar tarafından dolu olması ve Kabe'nin putperestler tarafından da kutsal kabul edilmesini bir ticari e, getiriye dönüştürmüşler. E, dolayısıyla bu şekilde bir din gelmesi ne yapacak? Kabe'yi Kabe'nin eski statüsünü değiştirecek. Putperestler artık oraya, o bölgeye gelmeyecekler. Kabe'yi ziyaret etmeyecekler. Bu adamlar para kazanamayacak değil mi? Her şeyden önemli para. Ee, ne oluyor? İşte bu yüzden Hazreti Muhammed'e baskı e, ortaya çıkıyor. İlk hicret Habeşistan'a yapılıyor. Meşhur Çağrı filmini bilirsiniz. Hep böyle deriz ya, ah o Ramazanlar. Eskiden o Çağrı filminin iftara böyle on beş yirmi dakika, yarım saat kala küçük küçük bölümler halinde verirlerdi. Ramazan otuz gün boyunca biz o filmle iftara hazırlanırdık. E, hakikaten de çok da güzel olurdu. Onu izlerken böyle bir uhrevi hava, efendime söyleyeyim, bir e, o son kalan dakikaların sabırsızlığını, ateşini söndüren bir neydi arkadaşlar? Güzel bir film, izlemenizi tavsiye ederim. Habeşistan'a ilk hicret yapılacak. Güçsüzler Habeşistan'a gönderilecek. Çünkü bazı insanların arkasında kabilesi var. Mesela Hazreti Muhammed Haşimoğulları kabilesine mensup ama bir de zayıflar, kimsesiz olanlar, kabileleri olmayan insanlar var. Dolayısıyla bunlar Habeşistan'a yapılıyor. Ardından Medine'ye bir hicret var ve Hazreti Ebu Bekir ile birlikte Medine'ye hicret edecek. Tarih kaç arkadaşlar? altı yüz yirmi iki. Daha önce de Medineliler ile Akabe biatları yapılıyor arkadaşlar. Birinci Akabe biatı ve ikinci Akabe biatı yapılıyor. Biat ne demektir? Kabul etmek demektir. Hakimiyeti kabul etmek demektir. Medinelilerle görüşülecek. Denecek ki böyle böyle bir durum var. Kabul ediyor musunuz? Oranın e, ileri gelenleriyle birlikte Akabe birinci ve ikinci Akabe biatları yapılacak. Ondan sonra hicret gerçekleşecek arkadaşlar. Evet, hicretin sonuçları önemli. Müslümanlar baskıdan kurtuldu. Evet. Yesrib adı Me- Medinetül Nebevi yapıldı. Yani Medine'nin eski adı Medinetül Nebevi, yani Nebi şehri. Medine İslam Devleti kuruldu. Bakın, İslam Devleti kuruldu. İslam dini gerçekten hani incelendiğinde gerçekten insanı şaşırtan bir din. Diğer dinlerin bir devletleşme süreci çok sonradan oluyor. Mesela Roma altı yüz on üçte kabul ediyor Milano'yla. iki yüz üç yüz sene sonra Roma'nın resmi dini Hristiyanlık oluyor. Burada direkt olarak bir İslam devleti şeklinde. Evet, muhacir göç eden demek, ensar misafir kabul eden demek, kardeş ilan edildi. Hicri takvimin miladı oldu. Yani sıfırı hicret altı yüz yirmi iki oldu ama bu hicri takvim ne zaman arkadaşlar yaptırılacak? Hazreti Ömer döneminde. Ama bu tarihi ne yapmış? Milat kabul etmiş. Yani sıfır kabul etmiş ta-, e, o yapılan takvim. Hicret ile Bedir, Uhud, Hendek savaşları ortaya çıkacak arkadaşlar.
Bakın hicretten sonra yapılan Medine Sözleşmesi İslam Devleti'ni kurdu. Temeli kabul edilir. Medine Sözleşmesi nedir? Medine Sözleşmesi, Müslümanlar Medine'ye hicret ettiler. Medine'de putperest olanlar da var, Yahudiler de var, e, Hristiyanlar da var, Müslümanlar da var. Hepsiyle oturulup arkadaşlar bir mutabakata varılıyor. Şehrimize saldırı olursa beraber koruyacağız. Şehre bir e, girişimde bulunursa beraber savunulacak gibi bir sözleşme yapılıyor. Herkesin hakkını teslim eden, herkesi eşit vatandaş statüsüne koyan bir anlaşma yapılıyor ki biz o anlaşmanın ihlal edildiğini ve o anlaşmayı ihlal edenlerin de e, sürgüne gönderilip ardından onlarla da savaşıldığını ne yapacağız arkadaşlar? Göreceğiz bir sonraki derste. Evet, İslamiyet'in doğuşu İslam öncesi Avrupa, kavimler göçünün ortaya çıkarttığı feodal düzenle iktisadi, dini, sosyal meselelerle uğraşıyor. Afrika'nın en önemli bu dönemdeki devleti Habeş Krallığı. Asya'da güçlü bir Bizans'la karşı karşıyayız. Sasaniler Bizans'tan sonra en güçlü devlet. Köktürkler bu dönemde Çin boyunduruğu altında, daha ikinci Köktürk devleti kurulmamış. Arap Yarımadası'ndan bahsettik arkadaşlar. İslam öncesi Arap Yarımadası'nda dikkat dedik. Siyasi bir birlik yoktur. İslamiyet'in e, neyini? Yayılışını hızlandırmıştır. Şehir devletleri vardır. Çölde yaşayanlara Bedevi, şehirde yaşayanlara Hadari ve kan davalarıyla bu kabileler ne yapıyor arkadaşlar? Uğraşıyor. Kız çocuklarına değer verilmez. Diri diri toprağa gömülme ve ürün gibi, eşya gibi alınıp satılma yaygındır. Kölelik yaygındır dedik. Putperestlik, Hristiyanlık, Musevilik vardır. Bir de Haniflik, yani bunların içindeki en saf din, dini anlayış olan Haniflik. Ukaz panayırları düzenlenir. Kültürel birlik sağlanır. Hop, siyasi birliğin yerine kültürel birlik burada etkili. Bu döneme cahiliye dönemi denir dedik arkadaşlar. Cehalet dönemi. Hilfül Fudul Teşkilatı kurularak bölgedeki zarara uğrayan kişilerin korunması amaçlı, amaçlanmıştır. Hazreti Muhammed bir Hanif olmasının yanında bu teşkilatın içindedir. Annesinin adı Hazreti Muhammed'in Amine, babasının adı Abdullah'tır. Yıllarca amcası ve dedesi bakmıştır. Çobanlık, ticaret yapıyor ee, ve ünlü bir, zengin bir tüccar olan Hazreti Hatice ile evlenecek. altı yüz on yılına geldiğimizde inzivaya çekildiği bir dönemde Nur Dağı'nın Hira mağarasında peygamberliği kendisine tebliğ edilecek. İlk Müslümanlar Hazreti Hatice, Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd. İlk hicret arkadaşlar Habeşistan'a yapılıyor, Habeş Krallığı'na. Hazreti Ebu Bekir ile birlikte Medine'ye daha sonra kendisi de hicret edecek altı yüz yirmi ikide.
Daha önce de Medinelilerle birinci ve ikinci Akabe biatlarını yapmış diyoruz arkadaşlar. Hicretin sonuçları bizim için önemli dedik. Müslümanlar baskıdan kurtuldu. Yesrib'in adı Medinetül Nebevi oldu. Medine İslam Devleti kuruldu. Ensar ve muhacir anlayışı ortaya çıktı. Muhacir dedik göç eden, ensar onu kabul eden demektir. Hicri takvimin miladı bu olacak ama bakın Hazreti Muhammed dönemi değil, Hazreti Ömer dönemi. Şuraya belirtelim. Bir karışıklık olmasın. Hazreti Ömer dönemi diye şöyle. Hicret ile Bedir, Uhud ve Hendek savaşları hicretin sonucunda ortaya çıkacak ve hicretten sonra yapılan Medine Sözleşmesi İslam Devleti'nin temeli kabul edilir ve devletin, İslam Devleti'nin kuruluşu olarak da karşımıza çıkar dedik arkadaşlar. Yine ilk Müslümanlardan bahsettik. Bahsetmediğimiz bir yer yok. İslam Tarihi iki dersinde devam edelim arkadaşlar. Tekrar ediyorum, Y K S C arkadaşlar çok iyi dinlesinler. K P S S çalışan arkadaşlar da müstakil olarak bu bilgiler çıkmaz. Ama Türk İslam Devletleri noktasında bunları bilmeniz önemlidir. Yani ileride geçeceğiz mesela şimdi Abbasiler'de Türkler diye başlıyor Türk İslam Devletleri. Şimdi Abbasiler kim? Abbasilerden önce kim vardı? Türkler neden Emeviler döneminde İslamiyet'i kabul etmedi de Abbasiler döneminde etti? İşte bin beş yüz on yedi Yavuz'un Mısır Seferi sonucu hilafet. Arkadaşlar bunların hepsinin kökeni İslam tarihinde yer alıyor. Mesela Bedir Savaşı. İslam savaş hukuku. Ganimetin beşte birinin devlete, beşte dördünün gazilere verilmesi. E şimdi o İslam hukuku Osmanlı'da pençik sistemini çıkarıyor. Getirilen esirlerin beşte biri devlete, beşte dördü nereye kalıyor arkadaşlar? E, gazilere dağıtılıyor. Bu beşte birle pençik sistemi, ardından bu e, sistemin bir takım aksaklıklarını gördükten sonra devşirme sistemine dönüşecek. Yani bakın dediğim gibi konu bütünlüğünü bırakmamanız noktasında K P S S'ci arkadaşlar buralar dinlesinler. En azından dinleyin, kulak aşinalığınız olsun. Ama tabii zorunlu değil. Sonra demeyin Savaş Hoca böyle dedi. Sonra bana geri dönüşler olacak eminim. Hocam İslam tarihi yok, niye öyle diyor? Ya yok arkadaşlar. Ben sadece tarihsel bütünlüğe inanan bir tarihçiyim. Yani burada tarihsel bütünlüğü kaçırdığınızda ileride bunları çok üzerinden bir cümleyle geçeceğiz. Oturup İslam tarihini anlatmayacağız Türk İslam devletlerine. Burayı dinle de burayı dinle, sıkıntı olmasın. Çünkü bu tür dönüşler çok oluyor. İşte hocam derslerin süresi uzun efendim, şöyle efendim böyle. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tarih yazılarak çalışılır ki elimden geldiği kadar ee, az konuşmaya, yani ders dışı az sohbet etmeye, elimden geldiği kadar derse önem veriyorum. Ha çok güzel dönüşler de var. Onlar beni çok mutlu ediyor. Benden takip edenler, hocam şu konu ne zaman gelecek, hocam bir yeni video ne zaman gelecek, videoları bitirdik diyen arkadaşlar da çok. Ama arada böyle e, bazı noktalarda e, Ne diyelim, kötü öğrencilik yapan arkadaşlar çıkabilir. E, onlar da başımızın gözümüzün üstündeler ama dediğimiz gibi K P S S C arkadaşlara son bir tekrar edeyim e, diyorum arkadaşlar. İslam Tarihi iki dersimizle devam edeceğiz. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.